Merhaba, biz U I B Üniversitesi'nin öğrencileri Batır ve Gülnur.
Biz nasıl başarılı olunur konulu bir söyleşi yapacağız.
Hadi başlayalım. Kendinize biraz bahsedebilir misiniz?
E, kendimi nasıl bahsedeyim? Tabii ki e, memnuniyetle bahsedeyim. Ben aslen e, Antalyalıyım. Türkiye'de geldim ben. Tercih üzerine bize Değirmen Kafe e, tecrübeli usta olarak, повар olarak bizi çağırdılar buraya. Geldik, e, Kazakistan'a geldik. Kazakistan'da güzel bir memleket, sevdik. Kardeş ülke zaten. E, bizim mesleğimiz işte e, hem Osmanlı mutfağı hem dünya mutfağı burada e, Değirmen Kafe'de e, bunu yapmaya çalışıyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. Eğer bir işi severek yaparsan o yemekler lezzetli ve güzel olur.
Merhaba Aslan Ali.
Merhaba.
Kendinize biraz bahsedin.
Ee, Benim adım Aslan Ali. Ee, Ben e, Kazumi, Kazumoimia Üniversitesi'nde dördüncü sınıf okuyorum. Turizm, turizm birinci.
Hmm.
Yok.
Başarılı insan kelimesini nasıl anlıyorsunuz?
E, başarılı insan nasıl? Başarı nerede geçiyor? Başarı bir kere yaptığın işi seveceksin. E, bizde kural bir hijyen, temizlik, ondan sonra disiplin. E, güzel bir kafe, güzel bir e, mutfakta. Ekipman da çok önemli. Atıyorum çok güzel bir kafedir ama ekipmanın eksiktir, e, olmuyor. Takımın eksikse yine olmuyor. E, her istasyonda e, başarılı bir eleman koyacaksın. Ondan sonra severek o işi yaptığı sonra mükemmel ortaya güzel bir şey çıkıyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Başarı kelimesini nasıl anlıyorsunuz?
Ee, Benim için başarılı olmak istikrarlı, mutlu olmak ve huzurumu bulmaktır.
Hmm. Teşekkürler. Başarılı bir insan olarak görüyor musunuz?
Ee, Gelecekte sanırım evet. Ee, Bunun için e, elimden geleni yapacağım.
Hmm.
Sizince başarılı insan olmak için ne yapmamız lazım veya kendimize hangi soruları koymamız lazım?
Ee, başarı nerede gelir? Tabii ki eğitimde, okulda gelir. Mesela bizim Türkiye'de e, bizim okullarımız var. Giderler, bir yemek kaç dakikada pişer? Bu yemek e, çok büyük bir ateşten pişmesi lazım, çok küçük bir ateşten pişmesi lazım. Bunlar hepsi önemlidir. E, ondan sonra e, disiplin gerek. Biraz büyüklerinde, tecrübeli insanlarda referans almak gerek. E, diyelim ki mesela pilavın pişirmesi ayrıdır, etin pişirmesi ayrıdır, mezenin ayrıdır, balığın ayrıdır. Her değişik bir yemeğin değişik bir pişirme şekli var. Mesela e, jülyen şekli var, bizde e, Kuşbaşı dediğimiz doğradığımız için mesela bir soğanı doğrarsan şekil verirsin ona. Bir biberi doğrarsan şekil vermek gerekir buna. E, onun için başarı nerede gelir? Başarı ilk önce Kazakistan'da her bir mesela e, Kazakistan büyümüş, Astana, Almatı güzel bunlar. Bunları birer tane mektep olsa gençleri teşvik ederler. Yemeğe alıştırırlar. Mesela Türkiye'de çok güzel e, aşçılar çıkar. Biz aşçı deriz, povur dersiniz. Kazakistan'da yapabilir. Kardeş ülkedir. Her şey sizde mevcut. İmkan da vardır bunu. Yapabilirsiniz bunu. Ee, yani dünya çapında bile evet Kazakistan'da bir aşçılar yetişti. Mükemmel yemek yapıyorlar. Bunu diyecek kadar şeyiniz var yani gücünüz var bunu.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Olmak için ne yapmamız lazım?
Ee, Disiplini sürdürmeyi, e, hedeflere doğru bir e, şekilde belirlemeyi düşünüyorum.
Teşekkür ederim size.
Rica ederim.